2, 3. Lunge'e geç, sağ ayağını öne al. 3, 4.
Siyah tim merhaba. Yeni hafta, yeni görevler.
Kaybedeceksek de hakkımızla kaybedelim.
Kazanmayı düşünün. Başka bir şey değil. Oyunu istiyorum.
Kazanacaksak da hakkımızı alalım, okey? Başarılar.
Anlaşıldı komutanım. Sağ ol.
Hazırlıklar için de al.
Erzak teçhizat oyunu başladı. İki tim de eski kağıt fabrikasının ayrı bölgelerine yerleştirilen erzak ve teçhizata ulaşmaya çalışacak. Siyah tim doğu, tan timi batı yönünden oyun alanına ayrı ayrı giriş yaptı.
Burası mı?
Bu kat.
Çık çık.
Halil.
Ne oldu?
Takımlar giriş esnasında birbirini fark etti.
Karşıya, karşıya, karşıya Özhan.
Önce giriş yapan avantaj elde eder.
Ne oldu lan? Daha yeni geldim.
Halil.
Halil mi?
Hepsi sağda. Hepsi sağda arkadaşlar. Hadi ya, hepsi çıktı mı oradan?
Biri mi geldi? Oğlum ne oluyor? Daha çıkmadı ki.
Özhan karşıya geçti.
Fatoş oyun alanına girmeyi başardı.
Koruma ateşi. Nasıl oluyor? Dur bakayım Buse.
Halil de durumu fark edip riske girerek oyun alanına giriş yaptı.
Dur dur çıkarma, oradan sıkıyorlar. Biz burada olduğumuzu biliyorlar.
Bekle Özhan. Özhan sağına bak abi. Abi sağda kimse yok. Tamam dikkat et. Nereye gitti bu Halil?
Tan timi oyun alanına yerleşiyor. Bakalım bu avantajı değerlendirebilecekler mi?
Erzak.
Abi kendini koru.
Var mı var mı? Merdiven orada biri mi var?
Özhan iyi bir atakla kendine çok iyi bir yer buldu.
Halil'i görebiliyor musun?
Ah vuruldum. Tamam vuruldum.
Ve Buse'yi kapı girişinde işaretlemeyi başardı.
Halil konum göster Halil.
Tim buraya gel, tim buraya gel, tim buraya gel. Buraya gel. Çık, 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 çık.
Özhan takımına talimat vererek içeri giriş yapmalarını sağladı.
Buraya gel, burada. Çıkarma. Çıkarma. Çok güzel. Çok güzel. Tim merdivende sıkıştılar. Merdivende sıkıştılar. Merdivende mi?
Ve siyah tim içeride.
Tamam, merdiveni alıyoruz, merdiveni alıyoruz. Bir tanesi tam solumda, bir tanesi tam solumda.
Birazdan oyun kızışacak.
Oo, vuruldum.
Kübra en az 30 metre mesafeden siyah tim lideri Özhan'ı daha oyunun başında işaretledi.
Bir kişi aldım. Solumu göremiyorum. Sağ temiz.
Karşıda arkamızdan biri dolanabilir. Bekle.
Halil en arkaya git. En arka boş kalmasın. Gölge var orada. Gölge var. Biri geçiyor. Asansör arkasında. Buradan ateş edemez. Sebebi atamaz. Geç.
İki takım da oyun alanına yayılmaya başladı. Birbirlerinin açıklarını arıyorlar.
İşaretledim beni. Çıktı.
Taylan arkadan sızmaya çalışan Mecit'i oyun dışı bıraktı.
Bu. Burası bende. Arkaya bak, burası bende.
Mecit ben işaretlendim.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Abi oradan falan vurabilir miyiz onu ya?
Nerede? Şuradan.
Şuradan ateş et. Oğlum burası... Ya orası daha avantajlıymış ya.
Evet.
Arkadaşlar gösterip saklanın, gösterip saklanın, birbirlerini bitiriyoruz.
Halil buradan koruyor hemen. Halil buradan koruyor. Oraya bilmiyorum bak. Buradan koruyorum ben.
Tamam.
Buradan vuramazlar.
1, 2.
Hayır hayır. Orada değil, orada değil. Üç arkada oğlum.
Tamam. Ya tamam. 1, 2, 3.
2, 3.
Ateş et.
İbrahim Halil burada. Hızlı. İşaretlendim.
Halil, Kübra'yı sıkıştırdığı yerde oyun dışı bıraktı.
Kendini açığa çıkartan Taylan, İbrahim tarafından oyun dışı bırakıldı. Oyun şu an iki takım içinde dengeli gidiyor.
Burada biri var.
Özgür bu koridor bende. Özgür bu koridor bende.
Tuğçe, Caner'i şaşırtarak işaretlemeye çalışırken Caner tarafından işaretlendi ve iki timde beşer kişi.
Tuğçe işaretlendi. Tuğçe işaretlendi. Burası bende. Arkaya bakın. Burası bende. Bu koridor benim. Arkaya bakın.
Buradan beni alamazlar, beni geçemezler. Fatoş benim yanımda. Teçhizatı arayın. Teçhizatı al Özgür. Sadece teçhizat. İbrahim sen o koridor, ben bu koridor İbrahim. Sen o koridor, ben bu koridor.
Esra. Esra sen arkamızı kolla, arkadan çevirmesinler. Ters dön bekle orada. Pusuda bekle.
Halil kimse yoktu. Yer değiştirmiş.
Siyah tim sıkışmış gibi görünüyor. Eğer buradan çıkmayı başaramazlarsa oyunu kaybedebilirler.
Emre abi güvenle gir içeri. Emre abi güvenle gir içeri. Güvenle gir içeri. Basın, tek kişi kaldı, basın.
Nerede, nerede, nerede? Nerede?
Halil gördün mü? Siz buradan, siz buradan. Solda. Soldan çeviriyorlar. Soldan çeviriyorlar. Şşş. Bekle solda. Tek bir kişi mi kaldı? Hayır, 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 hayır. Karşı birisi daha var. Karşıda birisi daha var.
Saat 12 yönünde İbrahim adam var.
Şurada, şurada.
Gördün mü? Tarasınlar, bırak.
Ben Merve, seken kurşundan vuruldum. Seken kurşundan vuruldum, çıkıyorum. Vuruldum, çıkıyorum. Seken kurşun.
Merve Özgür tarafından işaretlendi. BB'nin sektiğini düşünen Merve aslında direkt işaretlendi.
Burada, burada, burada arkamızda. Yunus oraya bak, oraya kolla sen.
Siyah timin içine kadar sızan İbrahim, tim lideri Yunus Emre'yi oyun dışı bıraktı.
Vurdum. İşaretledim.
İbrahim çok iyi bir atak yaparak Emre'yi de oyun dışı bıraktı. Nazlı'nın arkasında olduğunu fark edemeyen Esra, Nazlı tarafından oyun dışı bırakıldı. Halil 5 kişilik Tan timine karşılık tek başına savaşıyor. Bakalım geçen oyunda iddia ettiği gibi siz hepiniz ben tek sloganının hakkını verebilecek mi? Ve Halil Caner'i kıl payı kaçırdı.
Fatoş beni koru.
Tan timi erzak ve teçhizatı aramaya başladı. Tan timi erzak ve teçhizatı bulup
İbo,
Teçhizat.
güvenli bölgeye ulaştırırsa oyunu kazanacak.
uzaklaştık ama o taraftalar.
Nerede bu ya? Aha Erza buldum. Bunu
Tim lideri Özgür teçhizatı güvenli bölgeye götürüyor. Caner, Halil'in nerede olduğunu bilmiyor ama Halil hata yapmadan Caner'i oyun dışı bırakmaya çalışıyor.
Bas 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 bas, sıkıştı bas. Hadi.
İbrahim destek koruyabilir misin gideyim?
Evet. Çık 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 bas. Bas üstüne bas.
Anca saklanmayı biliyorsun değil mi?
Çık.
Hadi.
Hadi çık hepimiz hepimiz.
Çıkmıyor.
Tan timi Halil'le oyun oynuyor.
Çık bas bas arkayı bas.
Halil köşeye sıkıştı.
Aldın mı?
Tamam aldık aldık.
Halil tek başına Tan timine yetemedi.
İşte bu. Bu. Çanta çanta. Erza bul. Erza bul.
Teçhizat. Teçhizat bulundu. Şşş, teçhizat bizde bizde. Erzak.
Erzak, bırak teçhizatı.
Çantayı bul. Buldum, buldum. Buldum. İşte bu. Buldum. İşte bu. İşte bu. Yok buldum.
Tan timi geleneği bozmadı ve erzak teçhizat oyununu yine kazandı.
Zaten aldığımızdan eminim. <laughs> Gördüm zaten, ben buradan kesiyorum hep oyunun gidişatını.
Gelsinler artık.
Gel buraya.
Hadi bakalım.
Gel buraya. Gel buraya. 1, 2, 3, tam tam tam. Gel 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 arkama arkama.
Geç arkaya, geç arkaya, Geç, geç.
arkama. Geç. Kardeşim!
Sana, sana.
En azından bir kişi yani tabii kimse aramadı.
Ama Duymadım erzak tabelasını
Erza arasaydı.
Ben telsizde söylediğimde erzak bizim o taraftaydı. Merve ile öbür taraftayken. Erzak birisi arasın dedim. Kimse duymadım ya.
Yok, Ama abi orada koskoca erzak tabelası vardı.
Ben de duymadım.
Evet.
Erzak tabelası vardı. Koskoca.
Erzağı alsaydık
Bir kişi arasaydı. Tabii tabii. Erzağı alsak hani kaybetsek de sıkıntı yoktu işte.